Çizmeli kedi var bir.
Minecraft'ın yeni bölümünden arkadaşlar.
O da video çekiyor arkadaşlar.
Ben Ali. Hmm.
Ha bu pazartesiymiş pardon ya. İzleyemiyorum.
Evet. Arkadaşlar biz hangi renkmişiz? Hangi rengiz? Biz Rediz arkadaşlar.
Arkadaşlar Ali şu an takım savaşı oynuyor.
Yani takım savaşları oynuyoruz. Al ya. Bizim takımdaki aptal ne yaptı biliyor musun?
Hı.
Kendini aşağıya attı.
Ben Noel Baba'ya benzeyen bir şey yapıyorum.
Ana! Oba oba. Ben ölmem burada. Ben ölmeyeceğim. Sen öleceksin. Sen öleceksin lan. Gelme, gelme, gelme öldür.
Aa iki dakika.
Oha.
İki dakikada yapamıyorum ki ben.
Arkadaşlar öldük ama kusura bakmayın. Bakalım buralarda bazen maviler oluyor arkadaşlar. Ta dibimize kadar geliyorlar.
Ali'cim sen ne oynuyorsun?
Takım savaşları.
Ha.
Şuraya bak.
Keşke Bed Wars ya da İlk Server olsa. Mis gibi oynarız.
Bed Wars var da oynayamıyoruz.
Play P C Craft.
Arkadaşlar bu bizim bar bayrağımız, bardağımız diyecektim.
Nerede? Ya bardak çok güzel ya. Bir tane bardak aldım Ali.
Arkadaşlar stilimi göstereyim böyle.
Aha bir tane bardak aldım ben, tamam mı?
Ya tamam tamam anladım, sus tamam. Bardak aldım sadece.
Üç boyutlu bardak.
Abi ben bu adamları anlamıyorum. Koş. Bu bizim takımdakiler korkak ya.
Ben ne bileyim.
Önden ben gidiyorum hep. Ulan sen de olsan var ya.
Ben mi olsam?
He sen de olsan.
Çok güzel yaparız.
Ya çık şu önümden ya.
Adamları çok güzel döver.
Ah. Yol yapın lan yol.
Şöyle sarı bir şey alayım. Bir de siyah alayım. Sakallı yapacağım.
Oğlum. Dalın lan. Dalın dalın. Ay. Kuzu vuruyor oha.
Adam değil.
Ha? Adam mısın? Ben de onu öldürdüm.
Allah razı olsun senden.
Arkadaşlar bunlar adam değil, şerefsiz. Aga gelme gelme gelme. Vallahi öldürürüm, gel. Gelme. Gelme gelme. Gelme.
Kralımız sakallı oldu.
Allah. Arkadaşlar öldük, bizimkilere yardım edeceğim. Ya şuradan ben bir pişmiş et alayım, et. Pişmiş et istiyorum.
Arkadaşlar bir dakika attı bu.
Çok kötü kral.
Evet arkadaşlar geldim.
Kral çok kötü. Arkadaşlar.
Sen kendi kralına bak.
Tac yapmış sadece bu da. Kral yapacağız. Kral. Ta, kralın tacı demiyor ki.
Kral tacı olsa zaten
Benim benim bak bak. Bak şu. Bak çabuk yapmam lazım.
sıfır vermişler.
Ya hepsi sıfır verdi ya. Hep herkese verdi.
Arkadaşlar bu sefer V I P oldu.
Ali bu nasıl?
Zor değil.
Bu nasıl? Bu çok kötü. Bu ne oldu?
Hı.
Yok değilsin.
Neyi?
V I P olsan ayrı kılıcın olur.
Neyi?
Değilsin, normal adamsın.
Yok lan V I P değilim ben abi. Ya arkadaşlar şu bizim bayrağın oraya giremiyoruz ya. Ona çok sinir oluyorum.
Herkese kötü verip ben birinci olacağım. O adamlar da aynı taktiği uyguluyor.
Hı.
Ha. Kızlar bile aynı taktiği uyguluyor.
Kızım böyle.
Bu ne biçim kral? Oğlum baksana krala.
Onu yapanı.
Böyle kral mı olur? Bu ne kral biliyor musun? Şş, Ali bak bak çabuk.
Şeker.
Hayır, hayır bak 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 çabuk.
Şeker. Ay. Ya bağırma ya, al işte ya. Ya bir dur.
Bir dakika.
Saat altıda paydos ediyorsunuz. Duydun mu? Ona göre.
Arkadaşlar çok kötü.
Sen ne yapıyorsun Allah'ın aşkına?
Arkadaşlar biri bile adil yapmıyor. <gasps> Bu çok iyi. O yüzden pup. Ay çok güzel yapmamış mı? Bak bak çabuk oğlum.
Aynen. Ya gördüm gördüm, bağırma.
Kimin kimin kral oldu biliyor musun? Bak. Benimki.
Ya o seninki değil, git.
Biliyorsun. Tabii. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Diğerki videolarımızda görüşmek üzere. Ö- öbür videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ne yapıyorsun oğlum arkada? Var ya kötü bir şey yapıyor zannettim ya. Tövbe estağfurullah. Neyse bay bay.
Ya buraya mavi ya.
Oğlum bıktım ya. Ben gitti. Saat altı. Ben lazım.
Onu onu da attım, ben de düştüm. Kız diye vurmadım. Ama ben düşerken
Şey çıktı.
ama ben düşerken onu da düşürdüm.
Ne çıktı? Kız ne çıktı?
Bok çıktı. Bok çıktı.
Kız ne çıktı?
<laughs> Sen çıktın.
Hayır.
Zım.
<laughs> Anladın. Kız ne çıktı biliyor musun? Hain. Ne oldu oğlum, beyazlıkların içinde bir görüyordum. Tövbe tövbe. Ne, arkadaşlar ben videomu bitirdim de. Benim kanalımda bu Build Battle'ı görebilirsiniz. Ben video çekmiyor zannettim ha ilk başta. Video şeyine bakınca. <laughs>
Arkadaşlar ben yol çekebilsem aslında.
Bence bir tane video çekelim. Normal yaşam diye. Değil mi? Normal hayatımız.
Burası kimin bayrağı ya?
Gir bakayım. Girebiliyorsan senin değil. Senin. Server restartlanıyor. Kanka tekrarlanıyor server. O yüzden birazdan videoyu bitireceksin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Isotto.
Şöyle Türk var mı yazalım da olmuyor ya.
Isotto oğlum. Attı.
Evet arkadaşlar her neyse.
İşte restartlandı arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzden de <laughs> tamam ya.
Ya sus bir ya.